Özledim ama seni değil. Ben beni, benliğimi özledim. Geceleri tavana gözlerimi dikip tavanı seyretmeyi değil de yastığa başımı koyar koymaz uyumayı özledim. Sabahları huzurla uyanmayı özledim. İnsanlara yalandan değil de içtenliğimle sahiden güldüğüm o günleri özledim. Gönülden inanmayı, sevmeyi özledim. Çevreme mutluyum imajı saçmayı değil de gerçekten o mutlu olduğum günleri özledim. İnsanlara korkak, mesafeli yaklaşmak yerine hiç korkmadan inanmayı, güvenmeyi, sevmeyi özledim. Dert çekmeyi, çare aramayı, düşünmeyi değil de hiçbir şeyi umursamadığım o günleri, huzurumu özledim. Özledim. İnan ki çok özledim. Ama seni değil. Ben beni özledim. Benliğimi özledim. Hem de çok özledim, çok özledim, çok özledim, çok özledim, çok özledim, çok özledim.